Herkese merhaba, ben Benay. İyi ki Podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride sizinle hayata dair, insana dair ve bu temel çatının altında iyi ki diyebileceğimiz konu başlıklarını paylaşmak istiyorum. Ama tabii ki öncesinde düşüneceğiz, irdeleyeceğiz, tam kapsamlı bir şekilde masaya yatıracağız, güleceğiz, dalgamızı geçeceğiz, akabinde çıkacak bu iyikiler diye düşünüyorum. Bu bölümde geçtiğimiz hafta sevgili arkadaşım Müge Gabbott'la başladığımız sohbete devam ediyor olacağız. Müge ile yaptığımız sohbetin birinci bölümünü dinlememiş olanlar bir önceki podcast'imi dinleyebilirler. Bir ufak hatırlatma yapmak isterim. Müge yaklaşık on beş yıldır İsviçre'de yaşayan, İsviçre vatandaşı, bir insan kaynakları direktörü ve Türk. İlk bölümde Müge ile çalışma ortamı açısından Türkiye'yi ve İsviçre'yi kıyasladık. Uluslararası arenada C V'ler nasıl hazırlanıyor, nelere dikkat ediyorlar, gerçekten evlenecek misin ya da çocuk yapacak mısın diye bir soru sorulabiliyor mu mesela? Ya da sosyal medyadaki ayak izlerimiz hem başvurduğumuz pozisyonu hem de çalışma hayatımızı nasıl etkiliyor gibi birçok konu başlığını irdeledik Müge ile birlikte. Sözü daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu hafta da harika içerikler konuşacağız Müge ile. Tekrar hoş geldin Mügeciğim.
Hoş bulduk.
Hadi kaldığımız yerden devam edelim. İlk aklıma gelen soru şu oldu açıkçası. Binlerce C V, binlerce iş görüşmesi. Böyle ilk aklına gelen yok artık canım dedirtecek ya da dediğin bir şeyler yaşamış olması. Bu kadar sayı artınca olasılık da artıyor çünkü. Eminim ki. Var mı böyle aklına gelen birkaç örnek bizimle paylaşmak istediğin?
<laughs> Anlatabileceklerimi anlatayım. <laughs> Sanırım bir tanesi şuydu, belki adaylar için farklı gelebilir ama benim Türkiye örneklerinde şunları yaşıyordum. Onlar bana çok garip gelmişti açıkçası. Bir adayla görüşüyorsun, genç bir adayla, işte yeni mezun veya işte yirmi beşlerini geçmemiş diyelim. Ee, Türkiye gerçeğinde tabii çoğumuz annemiz babamızla yaşıyoruz değil mi? Ben de hani annem babamla yaşayıp ondan sonra burada tek başıma yaşamaya başladım. Akabinde annesi ya da babası geliyor elinde çiçekle.
Nereye geliyor?
Ee, beni ziyaret etme.
Ço- Adaydan sonra.
Böyle resepsiyondan arıyorlar Müge Hanım size.
Nasıl gel? Hayır, hayır, gerçekten mi?
<laughs> Ya gerçekten.
Adayla görüştükten sonra anne ya da baba geliyor.
<laughs> Evet. Şimdi yani bu aslında bizim kültürümüzün çok güzel bir şeyi değil mi? Hani diyorsun ki yani bak hani çünkü kızına ya da oğluna yapılmış bir e, işte eğer karar verilmişse sorun yok zaten, almışız adayı, hani o zaman kabul ediyorum. Ama daha karar verilmemişse ve hani görüşmek zorunda kalıyorsam kendimi çok kötü hissediyorum. Çünkü hani orada acaba benden ne derler bir ayrıcalık mı bekliyorlar kafasına gelmeye başlıyorum ve o zaman böyle çok strese giriyordum. Bu tabii buralarda asla olmuyor. Anne baba hiç görmüyoruz.
Ya bir, bir İsviçreli'ye anlatsana zaten bu örneği.
<laughs>
Yani
Kendi görmüyor ki annesini babasını ben göreyim. <laughs> Yani o, o bize zaten sıra gelmez. İsviçre'de de yani daha doğrusu böyle ben çok seyahat ediyordum. Hala ediyorum ama eskisi kadar değil. Bir mülakatta böyle uzun bir masada oturuyoruz. Mülakat bitti.
Teşekkür etmek istedi karşıdaki kişi. Ayağa kalktık, işte el sıkışacağız, klasik. Ondan sonra masaya tırmandı. Dedim ki ne oluyoruz, hani dövecek mi beni? Hani ne, neredeyim ben? Ne, ne yaşıyorum şu an? Ondan sonra tır, çok, çok uzun bir mesafeydi. Böyle birkaç böyle dizini attı. Ondan sonra elimi çekti. Dedim ki tamam, hani burada şu an yani şoktayım.
Eyvallah.
Yani ne yaşayacağımı bilemiyorum. Önümüzdeki beş saniye içerisinde kapı kapalı falan, onu düşünüyorum. Hani burada çığlık atsam acaba ne olur? Ondan sonra elimi öptü. Böyle çeki çeki öptü vesaire.
Ay hayır.
Dedim ki aa <laughs> ben ben na- nasıl bir şey yaşıyorum? Ama inanın yani yine
Ne, nereliydi peki bu el öpen arkadaşımız?
e, kişi Polonyalıydı.
Aa, okey.
Polonya bir de beklemezsin.
Tabii.
Hani <laughs> daha, daha böyle Akdeniz sıcakkanlılardan belki ama hani oralar biraz daha biraz daha katı diyelim.
Evet, evet, evet.
Yani inanın çok güzel şeyler olabiliyor.
Efsane, efsane gerçekten elini de öptürdün yani Mügecim iş görüşmelerinde.
<laughs> Evet.
Bir çalışan sence neden mutsuz olur? Yani bu tabii çok kapsamlı bir soru ama biraz daha daraltmam gerekirse en çok neden mutsuz olur? İşte adaletsizlik mi, ücret mi, sorumluluğun verilmemesi mi? Şöyle bir genel değerlendirirsen çalışanları en çok mutsuz eden şeyler neler sence?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Çalışanları mutlu eden şeylerle mutsuz eden şeyler aynı şey değil. Hani benim şimdiye kadar deneyimlediğim şeylerde neden mutsuz oluyorlar? Genelde adil bir ücretin olmaması. Bakın hani pazarın daha üstünde verelim vesaire falan değil ama o işin fiyatı varsa o bazı vermek lazım. Daha çoğunu vermenize gerek yok ama daha azı gerçekten çalışan için ciddi problem yaratmaya başlıyor. Bir diğeri işte mevcut çalışma şartları. Şimdi artık tabii remote e, çalışmalar var vesaire, hayat değişti ama işte onunla gelen belki işte sağladığı bilgisayar, ondan sonra işte iş güvenliğinin olması, nerede lokasyonun nerede olması vesaire. Bunlar bazda doğru yapmanız gereken işler. Eğer bunları doğru yapmazsanız çalışan mutsuz oluyor. İşte işte sorumluluk verilmesi, yani hani kimin de o Steve Jobs'un değil mi? Ünlü şey, yani ben seni zaten bu işe işini yapamamak için almadım ki, yani bu parayı ona vermiyorum ki. Ya kişiyi istiyorsunuz ki buraya gel, bu yetkinlikleri çalıştır, onu da onun fırsatı vermek lazım. Bunlar olmadığında çalışan mutsuz oluyor.
Bir de bir tarafıyla bu fırsatların, bu temel masanın ayaklarını tüm çalışanlara ilgili pozisyon için tabii adil bir şekilde de vermek lazım diye düşünüyorum.
Aa, tabii. İnce bir denge. Birine yapılan zam, diğer taraflarda oynayan denge. Hayatımın hayatımın hikayesi burada zaten. Bütün o Excel'i orada orada yaşıyorum ben. Ama sanırım hani önemli olan gerçekten hani vardır ya mesela işte daha çok bir başka bir işte daha daha çok teklif alır. Hani o herkese göre o marj değişir işte yüzde yirmidir, yüzde ellidir. İsviçre'de farklıdır, Türkiye'de farklıdır ama çalışan için mesela o kadar örnek yaşadım ki farklı farklı ülkelerde. Diyelim ki biz işte yüz birim bir rakam ya da işte yüz bin frank diyelim değil mi? yüz bin frank veriyorum bir çalışana ve o işin aslında esas ederi yüz on bin frank. Üç gün sonra çalışandan çok memnun, performansı şöyle böyle ve sonunda diyorum ki tamam, ben senin maaşını yüzde otuz arttırdım. Bakın enflasyon yüzde iki İsviçre'de yüzde otuz çok ciddi bir rakam. Yani terfi alsanız bile alamayacağınız bir rakam. Çalışandaki psikolojisi şu oluyor. Demek ki bunca geçen yıl içerisinde bana az maaş vermişsin. <laughs> Mutsuzuz yani, yine mutsuzuz. <laughs> Hani, hani çünkü ama insan psikolojisi yani diyorsun ki o zaman ben benim değerim daha fazlaydı, şimdi mi veriyorsun? Neden daha önce vermedin? Asla kazanamıyorsun o çalışan artık.
E bir de mesela yapılan bir araştırmada mutlu bir çalışanın da ortalama bir buçuk katı maaşa iş değiştirebildiğinden bahsediyorlar.
<laughs>
Yani sadece gerçekten sadece para için iş değiştiren bir çalışan geldiğinde karşına ne yapıyorsun peki? Yani bir kere bu beyanın tabii gerçek olduğunu farz ediyoruz, kabul ediyoruz elbette. E, akabinde peki şirketin, senin çalıştığın şirketlerin pozisyonlaması nasıl oluyor kendini ilgili çalışana karşı? Bir kere zaten pazarlığa geliyor mu yani insanlar? Ben şöyle bir teklif aldım, işte şu kadar katı maaşa şuraya gitmek istiyorum. E bakalım senin elindeki kartlar neler oluyor mu?
Hmm. Tabii tabii muhakkak yani herkesle olmuyor ama pazarlık yaptıklarımız çok.
Hı hı.
Kişinin yaptığı işe, kişiye, onun yetkinliklerine biraz bağlı. Yani çok e, işinde usta ve tek olan biri ise zaten o kişi kendi belirliyor rakamını. Yani bir sonraki gittiği şirkette ve veya bir sonrakinde ona zaten o yetkinliği yüzünden alındığı için o, o rakamı aşağı yukarı çeke kendi yazıyor.
Doğru. Tabii. Doğru.
Dolayısıyla çok da zaten dengeyi de etkilemez. Çünkü çok özel bir iş yaptığını bilirsiniz o kişinin. İşte şimdi yeni modalarda cyber security analistler vesaire, bunlar işte B I'cılar, business intelligence'lar vesaire, bunlar böyle çekini kendi yazıyor açık çeke.
Tabii.
Ve hani ona ihtiyacınız var. Yok zaten piyasada. Ama daha böyle diyelim ki aynı işte işi yapan on kişi varsa ve bir diğeri daha fazla rakam alıp gidecekse o bütün iç dengeyi de bozacak. Eğer o çok böyle özel bir iş yapmıyorsa yapacak çok fazla bir şey yok. Hayırlı olsun diyoruz. <laughs> Şimdi bazı işte pazarlığa oturmuşsak da bunu bir kere de yapamıyoruz zaten. Hani dengeleri e, güzel yapabilmek için yaptığımız aslında hareket o zaman işte kademeli zam yapmak veya belki işte o anda bir e, anlık bir e, performans bonusu vermek vesaire. Çünkü hani onun onunla beraber işi yapacak olan bir on on beş kişi, belki bir departman, belki bir komple bir şirketin yapısını değiştirmesi gerekiyor. O yüzden her zaman azar azar gitmeyi tercih ediyoruz. Asla aldığı yüzde otuzluk, yüzde ellilik belki teklifi bir anda biz e, karşılayamıyoruz.
Gidecek olan da gidiyor zaten günün sonunda, değil mi Mügeciğim?
Bazı insanlar için daha hayırlı. Yani ben oturup da beraber masada hayırlı olsun, hani daha belki yapmak istediği işe yakın, belki işte terfi orada önünün tıkalı olduğu bir pozisyonda orada başka bir sorumluluk alabilecek insanın. Sonuçta hayat uzun.
Tabii, doğru.
Tekrar gelebiliriz, tekrar dönebiliriz ama e, önemli olan hani bir en nihayetinde hepimiz insanız, hepimiz çalışanız. <laughs> Oraya hani kimse, biz para vermiyoruz, onlar bize veriyorlar orada olmak için. O yüzden de kişi için iyi olacağına inanıyorsam zaten net olarak da söylüyorum karşıdaki.
Peki Mügeciğim, yaptığın iş sonuçta insan odaklı bir iş olduğu için bunun, bu işin sana katkıları ne oldu? Yani şu anlamda insana olan ön yargılarımızı kırmak anlamında bir değerlendirebilirsin. Ne gibi avantajlar sağladı sana Müge olarak sana?
Çok çeşit çeşit insan tanıdım.
Çok farklı ülkelerden, farklı kültürlerden, farklı dillerden. İnanın hani gerçekten benim için çok bambaşka bir deneyim oldu. Zannetmiyorum ki başka bir işte bu kadar e, faydalı olabilir miydi? <laughs> Bazen şunu da dediğim var bir İ K'cı olarak söylenmemesi gereken ama hani işim harika, bir de insanla çalışmak olmasaydı <laughs> diye. Yani çok zor, çok zor kısımları da var. Hani sürekli insanın derdini dinlemek. Hani öyledir ya, işte İ K'ya gideyim. İ K ne yapar ki, işte işe alım yapar. Ben İ K'ya gideyim ağlayayım falan diye. Benim gibi, Müge gibi bir karakter, tamamen problemi çözmeye odaklı bir karakterde bazen bu, bu çizgiyi yakalayamıyorum. Çünkü insanların tüm beklentisi bazen orada gideyim ağlayayım. <laughs> Yani çözüm bulmak istemiyorum, hiçbir şey yapmak istemiyorum. Sadece bu içimdekini dökmek istiyorum. Vardır ya, ilişkilerde de vardır, arkadaş ilişkilerinde de.
Di- dinlemeni istiyor aslında o sırada, değil mi?
Aynen öyle. Ben size zaten arka planda onu çözmeye çalışıyorum. Hani o karşımdakine bir çözüm getirmeye çalışıyorum falan. O yüzden benim ekip geniştir. <laughs> Bu tür işleri yapabilecek farklı farklı beni kompliment eden insanlar var. Çünkü ben hani bana ben çözüm istiyorsan benle konuş ama öbür türlü bak başka arkadaşlarımız var sana yardımcı olacak diye.
Evet, psikolo- psikoloğa doğru bu tarafa.
<laughs> Var.
Tabii tabii doğru tabii.
Aynen öyle. Beş kişi var ekipte psikolog olan. Zaten tamamen buna odaklanan.
Peki şimdi bizim kendi özel sohbetlerimizde de seninle çok konuştuğumuz renkler ve karakter analizi ve iş başvurularında senin kafanda öncelikle bir iş ilanını yayınladığında bu ilana hangi renk daha uygun diye tabii ki kafanda döndüğünü düşünüyorum ve biliyorum. Biraz buraları anlatmanı isteyeceğim ama sosyal hayata yansıması da nasıl oluyor onu da merak ediyorum. Yani sen her yeni tanıştığın insana şöyle bir, bir tarıyor, bir scan ediyor musun? Renk anlamında da, karakter anlamında da hep bu gözle bakıyor musun? Hani psikologlarda da böyle olur ya. <laughs> Şimdi bu derdimi anlattım bu arkadaşıma, o da psikolog ve illa beni bir çatının altında toplayacak şimdi bu yarayı atıyorum. Dolayısıyla senin, senin hem özel hayatında hem de iş hayatında bu karakter analizi, e, renkler mevzusuna bakış açını birazcık dinlemek istiyorum.
<laughs> Tabii kırmızıyı gözünden tanırım. <laughs> Hemen hemen belli ediyoruz kendimizi. Kendim bir kırmızı olarak. <laughs> E, açıkçası yani bu renkler, bunun, bunun tabii sadece renkler bir tanesi. Bunun gibi bir sürü bir sürü farklı testler yapılabilir ve hani ben şahsen çok e, ilgilendiğim bir konuda.
Bir anlatsana bize temelden bu renkleri.
Şimdi şuradan başlayayım. Kırmızı benim rengim, onu anlatması kolay. Aşağı yukarı kendimi de <laughs> kendimi de bildiğim için. Kırmızı biraz böyle ataktır, işte zaten hani dışa dönüktür, analitik yapısı güçlüdür, iş bitiricidir, uğraşır eder, azimlidir vesaire. Hani bu e, bu gördüğünüz böyle at, atan koşan insanlar var ya, genelde kırmızıdır. Böyle işte duruşu diktir, e, ortamda fark edersiniz o liderlik vasfını diyelim. Herkes lider, lider değildir ama o doğal liderliği e, koruyan insanlardır. Bunun bir diğer kısmı ki benim genelde Anla, çok iyi anlaştığım bölüm de maviler. Onlar da yine bu, bu şey, daha bilgeler, bilgi, bilgiye aktarmak isterler, daha soğukkanlıdırlar. Onlar daha içe dönüklerdir ama yine çok analitik düşünürler vesaire. Yani bütün işte mühendisler vesaire. Hani genelde burada görürsünüz bunları. Ee, ben onlara hep bilgi olarak bayılıyorum çünkü on, onlarla muhabbet böyle detaylı bilgi verirler, anlatırlar, böyle bütün benim e, şeyi de, beslerler, bilgi dağarcığımı. Bir kırmızı kadar mavi arkadaşım var, öyle söyleyeyim. Hani genelde o taraflarda takılıyorum. Sarılar <laughs> Sarılar ilginç bir karakter. Ben bir kere bütün kırmızılar kendi sarı olduğunu düşünürler. İşte dışa dönüyüm vesaire falan diye ama onların çok belirgin bir özelliği o ışığı çekmek istemeleri. Zaten dışa dönüklerdir ve ortama girdiklerinde hakikaten yani oradaki auranı hissedersiniz. Daha e, işte konuşkanlardır, daha ön planda olmak isterler, işte sahne ışığını onlar alırlar vesaire. Bir, bir podcast'te dinlemiştim sanırım. Çok güzel bir hayvana benzetmişti. Tavus kuş gibi düşünün. Böyle açar kanatları, rengarenk. Orası böyle bambaşka bir alem. Bir de yeşiller var. Bunlar benim en zorlandığım bölüm. Hani kendi adım tam zaten hani bu X eksenin dediğim tam karşıt tarafım olduğu için yeşiller daha harmoniyle çalışan, işte arkadaşlık e, ilişkisi çok iyi olan, içe dönükler ama takımda çalışmayı seven insanlar. Ve o yüzden de eğer işin yapısı gereği, yani orada işi, yaptığınız işin yapısı gereği ve tabii yönetici, onun da rengiyle tutması çok önemli, takımın tamamlayıcıları, o renkleri ona göre kullanıyorum genelde. Hani işte burada nasıl bir karakterin buna uyum sağlayacağını veya mutsuz olacağını vesaire. Ama <laughs> kişisel hayatımda şöyle bir anekdot vereyim mi? Ekipte tabii her renk var.
Tabii.
<laughs> Herkes işte birbirine geri bildirim yapıyor vesaire bunları yaparken. Bana dediler ki Müge dediler çok sabah insanıyımdır, sen biliyorsun şimdi sabah kalk işte asker disiplini gibi onu yap şunu yap falan. Öğlene doğru benim bütün pilim biter zaten. Öğleden sonra ne istiyorsanız alabilirsiniz benden çünkü kafam çalışmıyor artık. O yüzden de böyle sabah e-maillerim çok meşhurdur. Ben tabii bunun meşhur olduğunu bilmiyordum. Sonra ekip sağ olsun söyledi. İşte sabahın işte kaçında başlıyorsam, şimdi çocuklardan sonra biraz daha geç başlamaya başladım. Sabah başladım işte şunu yaptık, bu ne oldu, şöyle oldu, işte şunu toplanalım, bilmem ne yapalım, şuna şöyle yapalım. Ben genelde o dokuz on iki arasında yağdırıyorum. Ekip dedi ki yani Müge iyi, hoş, tamam anlıyoruz peki böyle de ama dedi çok hani sarılar ve yeşiller bunlar tabii. Evet, bütün sarılar dediler ki hiç sormuyorsun hafta sonu nasıl geçti? İşte kahve molasında dedi hani şey yapmıyorsun işte çocuklar nasıl? İşte bu bugün bu işte akşam ne yaptınız? Hakikaten yok. Maillerin hiçbirine işte klasik merhaba herkes iyidir umarım. Sonra artık ne konuşacaksam onu söylüyorum. Dedim ki aa tamam ben bunu benden ekip bekliyor yapayım düzelteyim. İşte başladım işte daha dikkat ediyorum böyle işte hafta sonu nasıl geçti falan ekliyorum. Aradan bir ay geçti yeni geri bildirim.
Hep aynı soruları soruyorsun.
Dedim ki iyi tamam soruyorsun güzel cevap veriyoruz. E umurun değil. <laughs> <laughs> Şimdi umrum değil değil ama <laughs>
Çünkü o umarım iyisinizdirle eş değerde bir soru o çünkü, değil mi orada?
Niye sordun madem hani konuşmayacaksak? Yani dolayısıyla kendi karakter yapından da çok çıkamıyorsun. Bunu kabullenmek, bununla yaşamak lazım. Hani eğer güven ortamı varsa zaten ekibinizde onların da sizin kötü niyetle yaptığınızdan değil, beklentiyi ona göre, ona göre aşağı çekiyorlar. Hani en azından benim açımdan ne oldu yani.
Peki iş hayatında gerçekten bizi birçok tabii ki dinamik var bunun altyapısında ama altında gerçekten başarılı kılan böyle birkaç karakter özelliği sayacak olsan neler söylerdin?
Değişime adapte olabilme. Hızlıca değişime adapte olabilme. Bu dünyada zaten artık bunun, bunun çok da fazla bir şansımız yok. Her dakika her şey değişiyor. Bir diğeri pes etmeme. Hani bunun birçok farklı kelime kullanabiliriz ama dayanıklılık, azim, pes etmeme, hani hepsini aynı çatı altına topluyorum. Hani aslında İngilizcesi resilience ama bunun tam Türkçesini sanırım yani şu an en azından bulamıyorum. Bunu, bunu yapabiliyorsanız hayatta aşağı yukarı ister özel hayatta, ister kurumsal hayatta, ister kendi işinizde kesinlikle başarılı olursunuz.
Peki Mügecim, iş hayatında duygusallığa yer var mı?
Var var, olmaz mı? Yani mümkünse olsun zaten. <laughs> Bunu yani yine çalıştığınız ortam belirler. Ama ve lakin kişinin kendine özgün olması, otantik lider, otantik liderlik diye bir şey çıktı ya son zamanlarda. Ben buna çok inanan bir insanım. En nihayetinde renginizi belli ediyorsunuz. Mümkün değil etmemeniz. O yüzden baştan kartları açık oynamakta fayda var. Bulunduğunuz ortam buna müsaade etmeyebilir. İşte belki çalışma arkadaşlarınızla farklı bir yapı kurmak zorundasınızdır ama içten içe kendinizi yersiniz. O yüzden eğer ki hani uzun vadede mutlu bir iş hayatına sahip olmak istiyorsanız özünüz neyse o.
Birazcık da böyle yurt dışında çalışmak isteyen Türklere neler önerebilirsin? Nasıl bir yol izlemeliler? Sen yurt dışında hem de işe alımda çalışan bir Türk olarak bu yol nasıl çizilir sence?
Birçok farklı yolu var tabii. Yani benim yaptığım gibi işte firma e, firmasıyla gelenler ya da işte e, kendi e, imkanlarıyla iş arayıp bulanlar ki bunu biraz açabiliriz. İşte master'a gelenler, doktoraya gelenler kalanlar, dil kursuna gelenler kalanlar, işte maddi ortamlar vesaire. Nereye gittiğinize bağlı değişen. Ama sanırım burada tek e, yani birkaç tane önemli konu var. Bir, bir kere buna çalışmak gerekiyor. Hani şu şu olmuyor yani mesela işte mail atayım işte ben de yurt dışında çalışmak istiyorum nasıl gelebilirim sorusu yok. Hani ona işte emek sarf edeceksin, ilanlara bakacaksın, işte şu uğraşacaksın.
Ve istikrarlı bir emek tabii.
Tabii tabii. Ya bu çok uzun sürebilir, vazgeçmeyeceksin, pes etmeyeceksin. Gerçekten istediğin buysa ve inanın hani hayat o kadar da kolay değil. Birçok şeyden vazgeçmeniz gerekiyor. Vazgeçmeyi de kabullenmek zorundasınız. Hele ki Siz eğer belki üniversiteden yeni mezun olduğunuzda veya işte benim gibi bekar geldiğinizde evet hayat zordu ama sadece kendimden mesuldüm. Ya zaten çok da böyle İstanbul'da ay şöyle işte villalarda, yatlarda, katlarda yaşamıyordum. O yüzden de burada her yeni gelen şey benim o zaman çok beni çok mutlu eden hikayelerim oldu. Hani bir kere konuşmuştuk sanırım. Yani ben o zaman gençtim. Yapacağım hareket belliydi Türkiye'de yani da biraz daha işte çalışacağım, kariyerim yükselecek, muhtemelen işte evleneceğim, çocuk yapacağım, ipoteğe gireceğim, araba alacağım falan. Bu sırası biraz değişebilir ama aşağı yukarı hayat böyle gidiyordu. Ben burada gelip işte paten kaymayı öğrendim mesela. Şimdi beni Bostancı sahilinde orada çalıştım ki yani insan kaynakları yöneticisiydim Epitop'u. Patenle görme şansınız yoktu. <laughs> Hani öyle bir öyle bir kafaya gelemiyoruz biz, hani işte kaç yaşında insan şimdi pateni mi öğreniyorsun derler adama. Burada ama işte yok patene mi gideyim, ona mı yapayım, bunlar o kadar şeyler ki ve ben hani burada tekrardan belki yirmi yirmi beş yaş aralığında yaşayamadığım gençliğimi ben burada yaşamaya başladım. Çünkü herkes her şeyi deneyimleyebilir ve o kadar hani özgür bir e, ortam geldi ki bana. İşte kayağa gitmek istiyorsanız şimdi Uludağ muhtemelen İsviçre'den daha pahalı. Yani buralarda hani aşağı yukarı sizin senin evden muhtemelen yirmi dakika sürer, bizden kırk beş dakika. O yüzden hani bu imkanlara kişi olarak ulaşabilmek benim için çok güzeldi ve ben çok farklı şeyler yaşadım. Hani bunlar benim hep pilimi şarj eden şeylerdi. İşte sosyal arkadaşlıklar, burada tanıştığım arkadaşlar gerçekten hani birbirimizin dilinden çok iyi anladım. Sadece aynı dili konuşmak yetmiyor her, her zaman olduğu gibi. Aynı zamanda belli bir şeyle ortak payda buluşmak da gerekiyor. Diğer yandan yaptığım seyahatler, müzik vesaire, hani bunlar beni hep çok yoğun hayatımda yeniden yeniden başlatır. Her gün o sabah kalkıp yeniden bu hayatı yaşayabilmemi sağlayan şeyler. Şimdi soruna geri döneyim. Hani dedik ya hani işte pes etmesinler, işte uğraşsınlar. Bu yol uzun bir yol. Hani bir maraton en nihayetinde hemen üç günde beş günde verilecek ne bir karar ne de bir yol. O yüzden de eğer gerçekten istiyorsanız bir kere bazı şeylerin değişeceğini kabullenmeniz ve bundan heyecanlanıyor olmanız lazım. Yoksa burası hani gelip altı ay en fazla yedi sekiz ayda geri dönersiniz. Avrupa genelini konuşayım. Amerika'yı hani çok bilmiyorum ama daha kuzeye gittikçe dönme olasılığınız gittikçe artıyor. <laughs> Ne kadar güneye, ne kadar sıcağa kalırsanız o kadar o kadar biraz daha o süreyi uzatabiliyorsunuz. <laughs>
Harika. Son olarak da hem yaptığın işin iyikilerini soracağım. Bunu aslında bu programın içeriğinde konuştuk ama şöyle bir toparlayacak olursan yaptığın işin iyikileri neler sence Mügeciğim?
İnsanla temas sanırım, kişileri anlayabilmek ama daha da önemlisi onlara yardım edebiliyor olduğumu hissetmek. Yani bu her zaman bu yardım bambaşka şeylerden oluyor ama bir kişiye onun hayatında onu etkileyebilecek bir şey başarabilmişsem benim için en büyük mutluluk hakikaten.
Harika. Peki son olarak da burada şimdi kendini övmeni isteyeceğim Mügeciğim. Böyle kendine dönüp baktığında kendi karakterinde, kendi hayatınla ilgili iyi ki diyebileceğin noktaları da paylaşabilir misin?
Evet, burada bitirebiliriz mesela. <laughs> <laughs> Zor sorular, en zoru sona kalmış kendimle ilgili. Kendimle ilgili sanırım iyi ki de, yani öncelikle sevdiklerim tabii, beni sevenler. <laughs> Yani muhtemelen ikisi bir arada olsa çok iyi olur. <laughs> Ama e, onlarsız hakikaten ne geldiğim yere gelirdim, ne şu anki Müge olurdum, ne e, bundan sonraki hayatımda bir anlam olurdu. O yüzden hani en önceliği o. Yani, hakikaten bunsuz olmaz. Onun dışında kendimle ilgili dediğim, ben kolay pes etmeyen bir insanım. Hani bu başıma bir sürü şey de açtı. Uğraşırım, elimden gelen her şeyi yaparım. Hani şüpheniz olmasın. Hani arkada o buldozeri boşuna demediler aslında. <laughs> Hani uğraşırım uğraşırım. Eğer bir yerden sonra da olmuyorsa da o ipleri bırakırım. Aslında yay burcuyum. O da onunla da çok özdeşleştirdiğim bir şey. Hani oku böyle girer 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 girersin. En, ama o oku atıyorsam da o oku, o ok bir kere atılmış oluyor. Artık onun geri dönüşü yok. Ama yani onu atana kadar elimden gelen her şeyi yaparım. Çoğu zaman yani istediğim şey doğru şeyse o da bir tartışılır. O genelde başarmış olurum. Bazen de olmuyorsa da inanın ona da çok takılmam yani. Var, vardır bir sebebi deyip devam etmeye çalışırım hayatıma.
Harikasın. İyi ki geldin Mügecim. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.